Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyorum. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Geçiyorum bugünkü falımıza. Bakalım bugünkü falımızda neler çıkmış. Bugünkü falımızda hem sıkıntıyı hem ferahı bir arada yaşıyorsunuz çıkmış. Bakın. Bir tarafı ama büyük bir bölümü sıkıntı, biraz bölümü açık. Ama bu demektir ki yavaş yavaş çıkacak. Ve yavaş yavaş sıkıntılarınızı atacaksınız. Korkularınızı, endişelerinizi ve üzüntülerinizi. Ama hepsi bir anda gitmeyecek. Yavaş yavaş olacak bu olay. Yavaş yavaş atıp kurtulacaksınız. Bir tane kişi yılan gibi olmuş. Bu kişiye çok değer vermişsiniz. Haddinden fazla değer vermişsiniz bu kişiye ama hiçbir şeyi hak etmiyormuş. Bunun pişmanlığını yaşayacaksınız. Ve ya yaşıyorsunuz ya da yaşayacaksınız. Çünkü sınırda çıkmış, yakın bir zamanda çıkmış. Ama bunu atacaksınız üstünüzden. Artık hayatınıza, kendinize yeni çeki düzen verip yeni başlangıçlar yapacaksınız. Çünkü ferahlı dönemler gelmek üzere ve bu ferahlı dönemler de yavaş yavaş geldikçe siz de rahatlamalar yaşayacaksınız ve temize döneceksiniz. İki tane göz aydınlığınız var. İki tane haberiniz var. Bu haberler size çok iyi gelecek. Ferahlamalar olacak. Hayatınızda güzellikler olacak. Ve bir müddet sıkıntınızı unutacaksınız gözüküyor. 3 tane pencereniz açılmış. 2 vade var. 2 vade sonra bu pencerelerden çok güzel faydalanacaksınız. Nasip penceresi bunlar. Ve çok çok da iyi olacaksınız. Yüzüklü olayınız var. Dışarıdan haber alacaksınız yüzüklü. Evlilik gibi, nişan gibi, söz gibi. Böyle bir olay var. Temiz temiz. Ve bu olaya katılacaksınız sanki. Temiz çıkmış. İki tane işiniz uzadıkça uzuyor. Uzadıkça uzuyor. Siz de sinir olmuşsunuz. Sinir olmaya da devam ediyorsunuz. Ama bu işlem neyse bu çözümlenecek. Artık uzamayacak. Yakın bir zamanda gerçekleşecek. Siz de bunun ferahlığını, güzelliğini yaşayacaksınız. Kalbiniz çıkmış. Kalbinizin içi endişe dolmuş. Soru işaretleri dolmuş kalben. Soru işaretleri var. Aşk hayatınızda ya da evliliğinizde ya da ilişkinizde. Bu sıkıntılar neyse bunları atacaksınız, soru işaretlerini, cevabını bulacaksınız ve daha rahat edeceksiniz. Yalnız kumral bir tilkiye dikkat edin. Çok kurnaz biri. Sanki böyle bekliyor. Zamanını mı bekliyor, fırsatı mı bekliyor. Kafasını gözünü dikmiş sizin üstünüze, hanenizin üstüne ve şeytanlıklar düşünüyor. Nasıl kurnazlık yapabilirim diye düşünüyor. Henüz düşünme aşamasında. Kumral biri, fazla da tarif veremiyorum. Kumral bir tilki çıkmış. Hem yalancı hem kurnaz. Çok dikkatli olun. Zarar vermek isteyecek size ama o fırsatı yakalayamayacak. O imkanı bulamayacak. Öyle kala kalmış kenarda. Siz bir şekilde bunun çözümünü bulacaksınız. Bunun kim olduğunu bir şekilde anlayacaksınız. İzin vermeyeceksiniz size zarar versin diye. Böyle bir görüntü de var. Yalnız sanki ev mi taşıyorsunuz? Yeni ev mi alacaksınız? Ya da başka kiraya mı geçeceksiniz? Böyle bir evle ilgili taşınma gibi bir şeyler var. Temiz, kötü değil. Ve bir sıkıntılı kalabalık var. Buna ya katıldınız ya katılacaksınız. Çünkü yakınlarda gözüküyor. Ve bu sıkıntılı kalabalıkta birazcık etkileneceksiniz, üzüleceksiniz gözüküyor. Bir kişi de var. Size karşı mahcup, esmer bir kişi bu kimse. Mahcup, kafasını önüne eğmiş. Bir şekilde yaptığından pişmanlıklar duymuş. Kendimi nasıl affettiririm, nasıl sizin gönlünüzü alırım diye düşünceler içerisinde. Henüz bir adım atamamış ama atacak. Böyle bir insan da var. Kırgın olduğunuz, küs olduğunuz insan bu kimse. Sizinle tekrardan barışmak isteyecek. Tekrardan aranızın iyi olmasını isteyecek. Çünkü pişmanlıkları var, o şekilde gözükmüş. Ve bu pişmanlıklar devam edecek gibi görünüyor. Alaaddin'in sihirli lambası çıkmış. 2, 3, 3 vade sonra sanki ne isterseniz olacak gibi görünüyor. Daha doğrusu hem yapmak istediğiniz, hem dilekleriniz, hem de hayatta beklentilerinizin olmasını istediğiniz şeyler böyle bir anda sanki birkaç tanesi peş peşe olacak. Ve bu da sizi çok çok memnun edecek. 4 tane istediğiniz şey peş peşe olacak. Birer vade birer vade aralıklarla. Ve bu da sizi çok memnun edecek. Çünkü bir şekilde büyük sıkıntıları atıyorsunuz. Ferahlamalara, yükselmeler, iş konusunda gelişmeler, aşk konusunda çözümler, çok da güzel ilerlemeler olacak. Ve bu da sizi çok çok memnun edecek gözüküyor.
Sinirlendiğiniz, üzüldüğünüz konulardan yavaş yavaş atacaksınız bunları üstünüzden. İki kişi size sıkıntı vermiş. Kumral kumral iki kişi bunlar kimse. Sizi çekiştirmiş daha doğrusu ama bir şekilde sıkıntıya uğrayacaklar. Siz de onların kim olduğunu anlayacaksınız. Bunlar kendilerini belli ettirmiyorlar. Yılan şekilde çıkmışlar ama siz anlayacaksınız ileriki zamanda ve ona göre tavrınızı koyacaksınız gözüküyor. Çünkü çok sıkmışlar sizi, çok üzmüşler. Geçiyorum fincanın alt tabağına. Duygusalsınız, hassassınız. Duygusal bir döneme geçmişsiniz. Şöyle göstereyim size. Şöyle bakın. Şöyle. Ama sıkıntılarınızı gördüğünüz gibi akıyor. Temize döneceksiniz. Yavaş yavaş. Hepsi bir anda olmayacak ama yavaş yavaş temize dönüyorsunuz. Ve çok da güzel rahatlamalarınız olacak. Sizin için dua eden 3 kişi görüyorum. Bu 3 kişinin güzel dualarını ve hayır dualarını alacaksınız ya da almışsınız. Çünkü ya bilinçli ya bilinçsiz onlara iyiliğiniz dokunmuş. Sizin de kötü bir şeyi çok kötü bir dönemde atlatmak üzereyken hafif bir şekilde atlatıyorsunuz. Onların duası sayesinde. Pişman olan hayatınızda kırgın olduğunuz insanlar var. Pişmanlıklarını yaşıyorlar. Bir şekilde bunları ya haberini alacaksınız ya da bir şekilde duyacaksınız. Çünkü hem pişman olmuşlar hem de sizinle aralarını güzel tutmak isteyecekler. Böyle bir yaklaşımda bulunacaklar. Ve siz böyle dümdüz kalmışsınız. Ne öne gidiyorsunuz ne arkaya, öyle bir beklemedesiniz. O yüzden o insanlar adım atacak size gözüküyor. Dışarıdan iki kişinin sıkıntılı haberini alıyorsunuz. Onlara destek vermek için elinizden geleni yapıyorsunuz. İyi niyetlisiniz, çok iyi niyetlisiniz ama o destek vereceğiniz kişiler hiç iyi niyetli değiller. Simsiyah çıkmışlar. Kuyrukları çıkmış, yalan söylüyorlar. Kötü niyetliler, simsiyah çıkmışlar çünkü. O yüzden de çok fazla güvenmeyin onlara. Çok fazla kendinizi yıpratmayın. Güzel bir ayağınız var, adımınız var. Güzel bir şeye adım atacaksınız. Bu da sizi çok çok rahatlatacak. Kalbiniz o kadar temiz ki çok güzel mükafatlandırılacaksınız gözüküyor. Özellikle fincana niyet etmişsiniz. O niyetiniz gerçek olacak. Çünkü engeller var, yok değil. Ama o engelleri siz çabanızla, mücadelenizle aşacaksınız ve istediğiniz şeye kavuşacaksınız gözüküyor. Bugünkü fal serimin sonuna geldim arkadaşlar. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar tekrar görüşmek umuduyla her şey gönlünüzce olsun. Buradan size taşan enerjilerimi gönderiyorum. Mutlu ve huzurlu olun diye. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.